Aman Allah'ım, bu kadar uyuyacak ne vardı? Bütün kız TikToker'ları pijama partime davet etmiştim ve şimdi evimde hiçbir şey hazır değil, eşyalarımı bile yok, hemen nakliyeciyi aramalıyım. Alo, nakliyeci mi? Hemen eşyalarıma ihtiyacım var, acilen buraya gelin.
Özgür Hanım, hiç merak etmeyin, hemen orada olacağız ve eşyalarınızı yerleştireceğiz. Bu kadın da ben olmasam hiçbir şey yapamayacak, her işi ben yapıyorum, parayı bu kazanıyor, nasıl oluyor bu iş?
İnsanlar evime gelmeden önce şu uyku kıyafetimden kurtulayım. Zaten pijama partisi dedim ama herkes kesinlikle elbiseyle gelecek. Umarım bana harika Barbie'ler getirirler. Ben de bu Barbie'lerle evimi dekore ederim. Zaten onları evime çağırmamın tek sebebi bu. Gerçekten ne giysen bana çok yakışıyor, kesinlikle en güzel ben olacağım. O zaman win dansı yapalım. Wink nı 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 wink nı nı nı. Eyvah! Evde yemek var mı acaba? Bana cimri demesinler, hemen yemekleri kontrol edeyim. Buzdolabına bakalım, bir şeyler var mı? Allah kahretmesin, dolapta sadece havuç var, onu da tavşike vereyim bari. Dışarıdan sipariş vermem gerek.
Buyurun Özgür Hanım, yemek siparişinizi de ben getirdim, ben olmasam ne yapacaksınız?
Başkasını tutarım aşkom. Dünya kadar yemek yaptım ama kesin doymazlar. Ben en iyisi evimin önündeki tavuktan yumurtalar çıkartıp pişireyim. Gel buraya küçük tavuk, beni zengin sanıyorlar ama köyde oturuyorum. Senin de yumurtalarından faydalanacağım. Yumurtalarımı da pişirdiğime göre TikToker'ları çağırmaya başlayabilirim. Eğer gelmeyen olursa TikTok'ta yayın açıp rezil ederim. Zaten de harika kurabiyeler de yaptım. Bunlarla da doymazlarsa artık zıkkımın kökünü yesinler.
Serra.
TikToker'lar için pijama partisi yapıyorum. En güzel pijamanı giy ve Barbie alıp evime gel.
Sonunda yanımda Adem olmadan dışarı çıkıyorum. Hoş geldiniz, biletinizi gösterir misiniz? Serra Hanım, geçebilirsiniz. Özgür, seni çok özledim. Aa.
Ben de seni çok özledim ama keşke 10 saat uğraştığım yemekleri yıkmasaydık. Neyse boşver, bugün hiç kaos çıkmadan harika bir gün geçireceğiz.
TikToker'ların olduğu yerde kaos çıkmaz mı sanıyorsun? Neyse, al Barbie'ni.
Kanka ben YouTube videosu çekiyorum, sen vloguma selam ver. Ben de Barbie'ni açayım.
Herkese selam, ben Serra Korkmaz. Özgür'ün en best kankalarından biriyim. Buraya yatmaya ve dedikodu yapmaya geldim.
Serra bana yeni çıkan Barbie'lerden mi almış yoksa eski seri mi almış? Aferin Serra, gözüme tekrar girdin. Eyvah. Ece'yi çağırmadım.
Karpuz koydum koynuma.
Hamile halimle benim burada ne işim var ya doğurursam? Biletinizi görebilir miyim? Hoş geldiniz Ece Hanım. Çocuğuma oyuncak alacağıma sana Barbie alıyorum.
Canım arkadaşım, teşekkür ederim.
Özgür en yakın arkadaşın benim.
Bakın arkadaşlar, hiç istemediğim halde Ece bana Barbie getirmiş.
Buraya hamile hamile gelmişim, kavga tofan çıkmazsa eve geri giderim.
TikToker'lara aynı anda mesaj atıp buraya çağırırken buraya gelince de kavga edecekler, yaşasın.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella.
Hoş geldiniz, biletinizi görebilir miyim? Geçebilirsiniz Merve Hanım.
Vay canına, ilk sen geldin, üstelik samimi değiliz, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, kuaförüm buraya çok yakındı. Selam millet, ben Merve Yalçın, erken geldim çünkü, Cemre ile gitsem Yaren küsecekti, Yaren ile gitsem Cemre küsecekti, ben de gaza basıp tek başıma geldim. Kanka keşke deniz kızı kostümüyle gelmese miydin? Hoş geldiniz, biletlerinizi alabilir miyim? Aspenya ve Selinay Hanım geçebilirsiniz.
Oley geldiniz ama neden deniz kızı kostümüylesin?
Çünkü farklı olmak istedim, buyur bu da Barbie'n. İnanmıyorum, Özgür'ün evinde havuz yokmuş, mecburen burada kalacağım. Özgür'ün evinde darbuka buldum, başlarını şişirmeye geldim.
Hep gözler üzerimde.
Hoş geldiniz, biletinize bakabilir miyim? Hoş geldiniz Yaren Hanım, geçebilirsiniz.
Ne? Bana Barbie getirmedin mi? Elinde Barbie falan yok, seninle konuşmuyorum Yaren. Zaten de Yaren bana Barbie getirmedi. Zaten de beni sevseydi Barbie getirirdi. Zaten
Özgür sus bak doğururum şimdi.
Zaten de Barbie'siz gelmiş.
Özgür kafayı yedi, sanki hiç Barbie'si yok, korkudan televizyonun yanına saklandım.
Ara ara beni arar ama dönemem.
Hoş geldiniz, biletinize bakabilir miyim? Ceren Hanım hoş geldiniz. Kızlar Özgür nerede? Yerde ağlıyor. Özgür ağlama bak sana Barbie getirdim. Aa Barbie. Neden ağlıyordun Özgür? Çünkü Yaren bana Barbie getirmemiş, Barbie'siz parti mi olur? Bana ne Barbie'den, ben buraya Paris'ten aldığım kürkümle hava atmaya geldim.
Usandım artık yazma
Hoş geldiniz, biletinize bakabilir miyim? Cemre Hanım geçebilirsiniz. Özgürcüm evin çok güzel, keşke içindeki insanlar da öyle olsaydı. Neyse buyur Barbin.
Oley, teşekkür ederim.
Adeta evin her yerine bir TikToker tünemiş, zor bela yatak odasında yer buldum da oturdum. Saçımı mor yaptım, umarım beni tanırlar. Hoş geldiniz, biletinize bakabilir miyim? Al işte beni tanımadı. Geçebilirsiniz Asya Burcum Hanım.
Asya saçların çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim, al bu da Barbin. Yeter ben sıkıldım, canım meyve çekti, Seray'la biz yukarı çıkalım. İyi Sera, hiç dedikodu yok mu, Adem'le hala sevgili misiniz? Ay Serra, iyi ki bize etli bir şey yaptın, yoksa ot yiyen Özgür bizi burada aç bırakırdı. Kesinlikle öyle, hey Ceren kürkün harikaymış. Teşekkür ederim canım, Paris'ten aldım.
İnanmıyorum, dünya kadar yemek yaptım, Ece yine benden meyve istedi, şimdi ben meyveyi nereden bulayım? Dur bakalım dolapta ne var? Sadece muz ve karpuz var, acaba tavşiğin havucunu koysam anlarlar mı? Arkadaşınızın hamileliğinde ona zıkkımın kökünü yediyemiyorsunuz, çok zoruma gitti bunu söyleyememek.
Al.
Ececim doya doya ye, bebeğine yarasın. Aa Ceren kürkün çok havalıymış.
Evet canım, Paris'ten aldım. Acaba Çakal TikToker partisine gelmiş midir? Hoş geldiniz, biletinize bakabilir miyim? Ben davetli değilim, Çakal burada mı? Hanımefendi kız partisinde Çakal'ın ne işi var? Partime kim gelmediyse hepsini Instagram'dan engelleyeceğim.
Bak benim alfa.
Hoş geldiniz Buse Hanım. Tata ben geldim.
Birkaç dakika daha gecikseydin seni engelleyecektim.
Kıyafetime uyumlu gitar ve kendime benzeyen Barbie aradım. Selinay darbuka çalsın, ben de gitar çalayım, partiyi eğlendirelim. Hey kızlar, herkes üst kata çıksın, parti başlıyor. Ben gelemem kızlar, siz eğlenmenize bakın. Kaç saattir buradayım, kimse yokluğumu fark etmedi, bir kişi bile Yaren nerede diye sormadı.
Sanki herkes burada değil, birileri eksik gibi, belki de bana Barbie getirmeyen biridir, neyse boşver, parti başlasın.
Selam kızlar, ben Berfin. Oha Berfin, sana ne oldu? Yağız'ı unutmak için tatile gittim, güneşin altında çok kaldı.
Peki.
Sana çok önemli bir soru sorabilir miyim? Tabii ki. Partime gelirken Barbie getirdin mi? Hayır getirmedim.
Zaten bir dünya derdim var, Barbie getirmedim diye asansörden düştüm desem kimse inanmaz. Aa kızlar koşun, yemek masasının üzerinde Şirin Baba ve sevgilisi var, sakin olun kızlar, o iş bende.
Bırakın.
Neyse başka sorun çıkacağını sanmıyorum, hey kızlar tavana bakın. Aa doğururum artık, bu ne, tavanda adam var.
Değişim yaparken buraya ışınlandım, özür dilerim.
Aslında çatıya ışınlanmasam gelmek istediğim yer gerçekten burasıydı. Şimdi yemeklere zehir katıp tüm TikTok'u zehirlersem en yüce güç ben olurum.